Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ben neden dayak yiyorum? Yerli televizyon kavmi, yerli televizyon kavmi, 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 yerli televizyon kavmi. Ercan Çobanoğlu neden hep dayak yiyor? Neden hep Ercan Çobanoğlu dayak yiyor? Yiyor, yiyor. Neden Ercan Çobanoğlu'na hep dayak atılıyor? Yerli televizyon kavmi, sizler de konuşuyorsunuz, sizler de yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Yerli televizyon kavmi, sizler de konuşuyorsunuz, sizler de yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Ben niye dayak yiyorum? Ya Ercan Çobanoğlu'na neden dayak atılıyor? Ben bunu anlamadım. Ben bunu anlamadım. Ben bunu anlamadım. Yerli televizyon kavmi, sizler de konuşuyorsunuz, sizler de yazıyorsunuz, çiziyorsunuz. Ben neden dayak yiyorum? Ercan Çobanoğlu neden dayak yiyor? Yerli televizyon kavmi, sizler de konuşuyorsunuz, sizler de yazıyorsunuz, sizler de çiziyorsunuz. Ey yerli televizyon kavmi, Ercan Çobanoğlu neden hep dayak yiyor? Ercan Çobanoğlu'na neden hep dayak atılıyor? Ben bunu anlamış değilim. Yerli televizyon kavmi, sizler de konuşuyorsunuz, sizler de yazıyorsunuz. Ben yani Ercan Çobanoğlu neden hep dayak yiyor?